Hayaller, hayaller. Bahar geldi. Böyle oldu, kar yağdı. Balkonumuz yeşerip canlanacaktı. Yine kaldı. Mart'ın ortasına geldik. Hala güneş yüzü yok. Eh, normal olarak da. Mini akvaponik sistemimiz soğan, sarımsak, kışın diktiğim tohumdan çıkan geri kalmış bir marul. Şurada sarımsak. Şurada ah, o güzel. Kolrabi. Koca başta deniyor. Turpun toprak üstünde yetişeni. Buraya da ne varmış? Buraya soğan. Geçen seneki küçücük bir soğan büyümüştü. Sakladım. Hmm. Sistemimizin çalışması gayet sağlıklı. Sıcaklığa bakalım. altı derece. Ortam sıcaklığımız altı derece. Ortam sıcaklığı derken su sıcaklığı. Biraz daha beklememiz gerekiyor artık.